Bir odada 10 bin çocuk. Hasan zengin bir güzelle evlendiğinden beri göz açıp kapayıncaya kadar 10 bin çocukları oldu. Odaları çok küçüktü. Bu yüzden Hasan büyük bir depoyu ödünç almak için güçlü kung fu becerisini kullandı. Burayı güçlendirilmiş çelik bir binaya dönüştürdü. Binayı betonla destekledi ve her katman için dayanıklı zemin plakaları yerleştirdi. Yerler tahta döşemeyle kaplandı. Ahşap panellerle ranzalar yaptılar ve güvenli uyku için yumuşak şilteler eklediler. Burası çocukların rahat yatakları oldu. Ortaya sık giyilen kıyafetleri saklamak için iki gardırop ve yatakların altına da çekmeceler de yerleştirdiler. Son olarak büyük bir demir kapı monte edildi. Bu şekilde kaç çocuk olursa olsun hepsi sığabiliyordu. İkinci kattaki alan banyo olarak kullanıldı. Duvarlara küçük aletler yerleştirildi ve büyük bir lavabo alanı oluşturuldu. Koridor cam korkuluklarla donatıldı ve katlar arasına yürüyen merdivenler yerleştirildi. Mutfak gerekli tüm aletlerle donatılmıştı. Yemek alanı birçok çocuğu ağırlayabilirdi. Girişe kanepeler ve bitkiler yerleştirilmiş, havuz için bir çukur kazılmış ve lüks bir yaşam alanı yaratılmıştır. Sonunda 10 bin çocukluk bu mükemmel büyük eve bakın.